Önceki haftalarda cep telefonlarınızda kullanabileceğiniz profesyonel fotoğraf ve video kayıt uygulamalarından bahsetmiştim. Ve şimdi sıra çekimlerinizi daha dikkat çekici hale getirebileceğiniz profesyonel düzenleme ve montaj uygulamalarında. Herkese merhabalar, ben Hakan Ünsal. Akıllı teknolojiler hakkında deneyim ve kullanım videoları paylaştığım kanalıma hoş geldiniz. Eğer siz de benim gibi bir teknoloji meraklısıysanız kanala abone olabilirseniz sevinirim. Başlangıcı hem Android hem de iOS cihazlarda kullanabileceğiniz sadece hepsi bir arada konseptli fotoğraf düzenleme ve tasarım uygulamaları ile yapıyoruz. Haftaya da bilgisayarlarda kullandığınız programları aratmayacak mobil video kurgu uygulamaları ile devam edeceğiz. Bu kategoride sadece fotoğraf düzenleme gibi basit özelliklere sahip olan alternatifler yerine hepsi bir arada konseptli uygulamaları konuşacağız. Başlangıcı ise geliştiricisi Google olan Snapseed ile yapıyoruz. Hem Android hem de iOS platformlarından ücretsiz olarak indirebileceğiniz uygulamanın hem giriş hem de ileri düzeydeki tüm araçları için ek bir bedel ödemeniz gerekmiyor. Türkçe dil desteği de sunan Snapseed'in ana sayfasında yer alan görünümler menüsünden ilk etapta ön ayarlı hazır filtreleri fotoğraflarınıza hızlıca uyarlayabilirsiniz. Ancak araçlar menüsüne girerseniz fotoğraf üzerinde neredeyse aklınıza gelebilecek her türlü değişikliği en ince detayına kadar uygulayabileceğiniz araçları göreceksiniz. Üst bölümde parlaklık, renk, doygunluk, ışık gibi ayarlar yer alırken aşağı indiğinizde perspektif, kırpma, döndürme, çift pozlama yani iki resmi birleştirme, metin ve çerçeve ekleme gibi birçok işlemi de yapabiliyorsunuz. Uygulamayı uzun zamandan beri kullandığım için artık fotoğraf düzenlemelerimde standart olarak favorim olan iyileştirme sekmesinden istemediğim obje veya kişileri silmeyi, gölgelerdeki detayları öne çıkaran HDR görünümünü aktifleştirmeyi, kadrajın öne çıkmasını istediğim bölgesine göre arka planı bulanıklaştırmayı, kesme, kırpma ve çerçeve ekleme gibi tüm işlemleri kolaylıkla gerçekleştirebiliyorum. Uygulamanın en sevdiğim özelliği genelde başka bir alternatife ihtiyaç duymadan bütün işlemlerimi yapabilmemi sağlayan zengin seçenekli fonksiyonları ve tabii ki de ücretsiz olması. Sıradaki uygulamamız hepsi bir arada konseptli, gerçek bir editör sayılabilecek olan PicsArt. Uygulamanın farkını daha ilk girişinizde karşınıza çıkan örnek tasarımların aşama aşama nasıl oluşturulduğunu göstermesiyle net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Dolayısıyla giriş sayfası bence oldukça güzel düşünülmüş, faydalı bir rehber. Ortadaki artı tuşuna bastığınızda ise karşınıza hem kendi fotoğraf ve videolarınız hem de uygulamanın sunduğu ücretli ve ücretsiz seçenekli filtreler, arka planlar, şablonlar çizimler gibi zengin sayılabilecek içerikler çıkıyor. Uygulamanın düzenleme bölümü 16 kategoriye ayrılmış ve her birinin kendi içerisinde oldukça zengin araçlar barındırdığını söyleyebilirim. Bu kadar çok özelliğe sahip uygulamayı tüm detaylarıyla anlatmaya kalksam saatler sürer. Bu nedenle sadece en çok kullanmayı tercih ettiğim seçenekleri sizlerle paylaşacağım. Bunlar uygulamanın kendi kütüphanesinde yer alan içeriklerin zenginliği, araçlar menüsündeki kırpma, kaldırma, dağılma gibi düzenlemeler, kes menüsündeki otomatik croplama özelliği, çiz menüsüne girdiğinizde katmanlı çalışma imkanı sunması ve son olarak da FX menüsü altında yer alan fotoğraflarınızı karikatür veya tablolara dönüştüren sıra dışı görünümler diyebilirim. Türkçe dil desteği de sunan PicsArt'ı hem Android hem de iOS platformlarından bedava indirip temel özellikleriyle kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Ancak uygulamanın kütüphanesinde yer alan sarı taçlı görselleri, müzikleri, bazı ön ayarlı filtre ve fırçaları kullanmak isterseniz aylık veya yıllık ödemeli Gold abonelik sistemine geçiş yapmanız gerekiyor. Photoshop'un mobil versiyonu diyebileceğimiz PicsArt'ın katmanlı düzenleme aracı, kullanıcı dostu arayüzü ve ön ayarlı görünümleri sayesinde bence ücretini sonuna kadar hak ediyor. Fotoğraf düzenleme araçlarından bahsederken bilgisayar dünyasının en güçlü oyuncusu olan Adobe'nin çözümlerinden de bahsetmeden geçmek tabii ki olmaz. Firma mobil cihazlara yönelik her biri farklı araçlara sahip olan birçok alternatif sunduğu gibi her birinde kullandığı bulut yedekleme servisi üzerinden masaüstü veya mobil fark etmeksizin tüm cihazlarınızdan da erişebilmenizi sağlıyor. Üçüncü sıradaki Lightroom bu aşamada en çok kullanılan alternatiflerden biri. Uygulama ile fotoğraflarda parlaklık, kontrast, doygunluk, gölge, beyaz dengesi gibi her türlü renk ve ışık düzenlemelerini yapabilirsiniz. Ayrıca ten rengini etkilemeden gökyüzünün maviliğini arttırmak veya tişörtün kırmızısını turuncuya çevirme gibi ileri seviyedeki işlemleri de yapabiliyorsunuz. Uygulama bizlere otomatik düzenleme ve hazır renk profilleri sunduğu gibi fotoğrafta hassas ayarlar yapmamızı sağlayan eğrilere de sahip. Üstelik bulut servisi sayesinde tüm fotoğraflarınız ve ayarlarınız anında diğer cihazlarınızda da kullanılabilir hale geliyor. Türkçe dil seçeneği de bulunan uygulamanın ücretsiz sürümü üzerinden bahsettiğim tüm ayarları yapabildiğiniz gibi kırpma, yeniden boyutlandırma ve hazır profilleri de kullanabiliyorsunuz. Ücretli sürümünde ise degrade atma ve fotoğrafta istediğiniz alanı klonlayarak hatalı bölgeyi düzeltme veya istemediğiniz kişi veya objeleri bu şekilde silme seçenekleri de mevcut.
Adobe'nin bir başka alternatifi ise hızlı ve kolay fotoğraf düzenleme aracı olarak tanıtılan Photoshop Express. Ama Photoshop ismini duyar duymaz sakın masaüstü versiyonu aklınıza gelmesin. Çünkü öncelikle mobil ile masaüstü arasında hem donanımsal hem de yazılımsal anlamda ciddi farklar var. Bu nedenle mobil versiyon üzerinden yapabileceklerimiz oldukça sınırlı diyebilirim. Uygulamanın açılış sayfasında içerisinde farklı kategorilere ayrılmış olan ön ayarlı yüzlerce görünüm ve onlarca ışık seçeneği bulunuyor. Yeniden boyutlandırma aracı ile aklınıza gelebilecek bütün sosyal medya platformlarının ölçülerini hızlıca uyarlayabiliyorsunuz. Sonraki iki seçenek üzerinden hem lekeleri hem de gözlerdeki kırmızılığı düzeltmenizi sağlayan araçlar da mevcut. Photoshop Express'in bence en güçlü yanı az önce anlattığım özelliklerden sonra ortaya son derece dikkat çekici görseller çıkarmanızı sağlayan tasarım araçları. Bunların arasında ön ayarlı yazı stilleri oldukça fazla ve benim de favorim. Sonrasında gelen çıkartmaların çeşitliliği ise meraklısına hitap edecek kadar çok. Türkçe dil desteği de sunan uygulamanın tüm bu özelliklerini ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Burada eklemem gereken önemli bir detay ise Android ve iOS sürümleri arasında farklılıklar oldu. Uygulamanın iOS sürümünde yukarıda bahsettiğim özelliklere ek olarak son derece başarılı bulduğum kırpma ve katmanlı çalışma seçenekleri de bulunuyor. Yalnız iOS sürümünde bu özelliği kullanabilmek için yıllık veya aylık abonelik seçeneklerinden birini seçmeniz gerekiyor. Lightroom ve Photoshop Express uygulamaları bence oldukça güçlü araçlara sahip ve buna pratik ve kullanıcı dostu arayüzleri de eklenince avantajlı duruma geliyorlar. Ancak Adobe'nin bence en büyük dezavantajlarından biri PicsArt örneğinde olduğu gibi bütün düzenleme araçlarını bir araya toplamak yerine gereğinden fazla uygulamaya bölmesi ve her biri için ayrı abonelik sistemleri sunması. Son olarak görsel tasarımlar oluşturabileceğiniz Canva'dan da bahsetmeden geçmek kesinlikle olmazdı. Uygulamaya Android ve iOS gibi mobil platformlardan ulaşabileceğiniz gibi Windows veya Mac bilgisayarlarınızdaki web tarayıcılarından da girebilirsiniz. Türkçe dil desteği bulunan Canva'nın hazır şablonları, yazı tipleri, görsel düzenleyicisi gibi hizmetleri ücretsiz. Ancak tasarımlarınızda uygulamanın kütüphanesindeki bazı fotoğrafları, simgeleri ya da illüstrasyonları kullanmak isterseniz size sunulan abonelik sistemleri üzerinden ücretli olarak ilerlemeniz gerekiyor. Kullanıcı dostu arayüze sahip olan uygulamada yer alan hazır şablonların tamamı profesyonel tasarımcılar tarafından hazırlanmış ve sizin yapmanız gereken sadece görsel veya yazıları zevkinize göre değiştirmek. Canva ile YouTube, Instagram, Twitter gibi tüm sosyal medya platformlarının ölçülerini ön ayarlı opsiyonları sayesinde hızlıca boyutlandırabileceğiniz gibi isterseniz yine hazır şablonları kullanarak logo, broşür, davetiye, sunum, kartvizit ve infografik gibi ihtiyaçlarınızı bile karşılayabilirsiniz. Kendi tasarımlarım arasında görebileceğiniz gibi kanalın eski afiş, küçük resim ve hatta logo gibi çalışmalarını bu programda gerçekleştirmiştim. Bu çok yönlü uygulamayı bilmeyenlerin mutlaka incelemesini tavsiye ederim.
Son olarak bahsettiğim uygulamalar içerisindeki favorin hangisi derseniz açıkçası tek bir cevap veremem. İstenmeyen objeleri veya kişileri silmek ve fotoğrafları temel anlamda düzenlemek için Snapseed'i, fotoğrafı renklendiren ön ayarlı FX görünümleri için PicsArt'ı kullanırken kişi veya objeleri croplamak, birden fazla fotoğraf ile katmanlı çalışmalarımı yapmak için de Photoshop Express'i tercih ediyorum. Canva son tasarımsal dokunuşlar için olmazsa olmazımken en az kullandığım uygulama ise Lightroom. Evet, umarım fotoğraflarınızı düzenleyebileceğiniz uygulama alternatiflerini beğenmişsinizdir. Eğer bahsettiğim seçeneklere özel uygulamalı kullanım senaryoları görmek istiyorsanız veya bildiğiniz farklı alternatifler varsa yorumlar bölümünde mutlaka belirtin. Ayrıca siz de benim gibi bir teknoloji meraklısıysanız ve paylaştığım içerikleri beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Haftaya en iyi video kurgu uygulamalarında tekrar görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın.